Yaptık. Allah rahmet eylesin. Hayali nur dolu bir çimen olan, gönlü hak sırrına tercüman olan, misk ile yoğrulmuş pür iman olan bir sultan yaşardı Sultan Tepe'de. Bütün varlığıyla Kur'an meali, bu ahlak içinde ehl-i iyali, çiçekten iffetli gülden hayalı bir sultan yaşardı, bir sultan yaşardı Sultan Tepe'de. Mübarek kuluydu Rabbin cihanda, yarı Medine'de yarı bu yanda, abdestli kalemi hakkı beyanda, bir sultan yaşardı Sultan Tepe'de. Arzular sultanı bir gönülleri, sevgisi sarmıştı bahriyle beri, unutmuş dünyayı çarkı çemberi, bir sultan yaşardı Sultan Tepe'de. Köşkünün üstünde beyaz martılar, nurlu çehresinden hep hep şımardılar. Kedisi, köpeği hep hür yaşardılar. Bir sultan yaşardı Sultan Tepe'de. Geldim huzuruna bir daha bugün. Günler nazarımda ejderha bugün. Azaldı ümidim hem çarka bugün. Sultanım görünmez Sultan Tepe'de. Cife-i dünyadan uzaklığıyla, duygu temizliği söz aklıyla, kavuşmuş Rabbine yüz aklıyla, ruhu dolaşmada Sultan Tepe'de. Bu bağ, bu bahçe cümbüşlüydü onun aşkında. Artık güller renk kaybetmiş şeyhin köşkünde, dünya nasıl değişirmiş beş günde. Bir hüzün yaşanıyor artık Sultan Tepe'de. Böyle ölüm şiirleri yazmak da zordur yani. Kolaydır ama zordur. Şair Mehmet Arslan, Azerbaycanlı şair, Musa Efendimiz vefat ettiğinde böyle güzel bir şiir. Arada ben bir okuyorum ben bunu. Bu eski günlere doğru biraz ışınlanmak lazım, gitmek lazım. Yani geçmiş büyüklerimizi hatırlarsak onlar bizim hayatımızda, hayatımızın oyununda çevrim içi oluyorlar. Onun için onlar bizim için hala yaşıyorlar. An İbni Omar.